Evet. Buğlem, şimdi nereye gidiyoruz anneanne?
Gelini almaya.
Gelini almaya gidiyoruz değil mi anneanne? Evet. Herkes arabalara.
Annem gelecek mi?
Evet, annem de gelecek. Şimdi biz de arabaya gidiyoruz. Gel bakalım anneannem, biz de gidelim arabamıza. Gel. Buğlem, sen bu elimi tut anneannem. Gel buradan. Bu elimi tut. Hadi biz de gidelim arabamıza. Herkes arabalarına. Tamam, biz de gidiyoruz şimdi arabaya. Geç anne. Şimdi bak. Herkes arabasına. Yürü. Teyzeciğim.
Çek beni güzel şöyle arabanın yanında.
Gel çekeyim.
Gel Kuzey, gel Kuzey, gel.
Gel. Gel. Dur teyzeciğim, fotoğraf mı istiyorsun sen? Dur şimdi. Buğlem, fotoğrafı ayarlayalım.